Gezenti Pandaların yeni bölümüne hoş geldiniz.
Burada bot kiralayabiliyorsunuz. Kendiniz de binebiliyorsunuz. Sürücüyle birlikte de kiralayabiliyorsunuz.
Yeni bir bölümden selam. Ender'in de dediği gibi buradan bot kiralayabiliyorsunuz. Biz de öyle yaptık. Sırf merakımızdan ilk durak olarak Phewa Gölü'nün ortasındaki tapınağa gitmeye karar verdik. Botumuz bu. Kürek çekenler, evli çiftimiz ve onlara yardım eden bu tatlış kız. Ara sıra yeşilliklerin içinden geçe geçe gölün ortasında bulunan tapınağa ulaşıyoruz. Nasılsın?
Mülteci gibi.
<laughs> Evet. Büyük bir botta on kişi var mıyız?
Daha fazla.
Nepalliler de ritüellerini yaptıktan sonra bizim gibi fotoğraf çekilip adadan ayrılıyor. Ritüelleri çanları sağ elleriyle tek tek oynatmak. Bu çan sesleri o yüzden bu kadar çok var. İkinci durağımız da ilginç bir mağara. Mağaranın girişinde bolca Nepalli bugün burada toplanmış. Canlı müzik bile var. Hadi biraz onları dinleyelim. Sonra mağaraya ineceğiz.
Şimdi Batcave'e geldik. Burada bizim elimize böyle bir şey verdiler. Çok dar olduğunu söylüyorlar. Şurada çıkışı var. Giriş de burada. Ve bilmiyoruz bakalım neler olacak.
Ve çok karanlıkmış.
Çok karanlık ve çok darmış. Adı da Bat zaten.
Evet. <laughs> Ne kadar iyi olabilir ki diyorsun. Ay kafama düştü.
Bat'ler orada.
Kim? Yarasa mı?
Yarasalar.
Yok artık.
Bayağı tırmanıyoruz.
<laughs>
Burası çıkış yolu artık.
Çok dar. Acayip dar ve şey e, burada daha çok su var akan akan.
Çıkış şu anda kayaların üstünde bir yerden yapmamız gerekiyormuş. Yoksa diğer taraftan dönüp çıkacağız.
Çok zor ya. Gerçekten süründüm resmen oradan çıkarken.
Okay, wait, wait, wait.
Düz çıkman lazım. Sürün sürün artık, yapacak bir şey yok. Parayla rezil olmak bu galiba.
Hadi gidelim artık.
Tamam.
<laughs>
O küçücük delikten çıkmayı başardık yani. Hı. Yani farklı bir deneyimdi ya. Sonuçta her gün mağaraya girmiyoruz.
Aynen Pokhara'da e, burada Bat Cave diye bir yer. Eğer buraya gelirseniz sakın Bat Cave'e uğramadan gitmeyin.
Çıkamadım.
Buranın fiyatı da yabancılara yüz elli rupi. And guide is necessary. Guide'siz olmuyor. Burası yeşillik, doğa harikası bir yer. Dağın dibi. Demin girdiğimiz yer şu dağ da gözükmüyor. Buluttan dağ gözükmüyor şu anda ama şurada bir dağ var. Bu da buradaki rehberimiz.
Ticket. <laughs> Bir sonraki durak bir tapınak. Tapınağın ismi Bindabasani. Şanslıyız. Özel bir güne denk geldik. Burada da canlı müzik var. Hatta dans bile var. İnsanlar tütsü yakıyor, alınlarına bu kırmızı boyalı pirinçleri sürüyor ve öncesinde para bırakmayı da ihmal etmiyorlar. Ne olduğunu bilmiyoruz ama değişik bir törene denk geldik.
Neresi burası? Güzel.
Burası Bilek.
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 Bilek gibi mi böyle?
Bilek ama adını unuttum. Bence buradan gitmeyelim ya.
Ben gideceğim buradan.
Orada unutmuşum ama burası Pokhara'da bulunan sekiz gölden en büyük ikinci göl olan Begnas Gölü. Pokhara, Nepal gezimizdeki en sevdiğimiz yer oldu. Sakinliğiyle, turistik olduğu için nispeten temizliğiyle.
Buranın da manzarası çok güzele benziyor.
Vay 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 vay.
Evet. Bayağı güzel hem de. Çok sıcak değil mi?
Sıcak.
Ve çok güzel bir göle geldik. Uuu, yanıyor burası, yanıyor.
Oo, felaket sıcak.
Balıklar gözüküyor, gördün mü?
Sıcaklığın nedenlerinden biri güneş ışığının sudan yansıması. Sanki doğa burada tüm hünerlerini sergilemiş. Her yerden ağaç fışkırmış.
Nepal'in Karadeniz'i Pokhara. Çok daha sakin, dingin bir yerdeyiz. Pek ayrılasımız yok. Ama bizim vaktimiz yok. Evet, uçmaya gidiyoruz. Bakalım neler olacak. Çok heyecanlı bir durum gerçekten. Böyle mideme kramplar giriyor şu an ama çok farklı bir deneyim. Bugün biraz e, bulutlu. Dün gece yağmur yağdığı için bulut var. Sisli gibi. Biri gidiyor. <laughs> Aa, vallahi gidiyor.
Peki ya bu işler ne kadar?
Merhabalar. Biz şimdi Sarangkot'tayız. E, parasailing yapacağız. Buradaki acentaya gittik. E, kişi başı ilk bize seksen dolar fiyat çıkardı. Yüksek geldi tabii. E, altı ile çarpıyoruz yaklaşık. Sonrasında oturduk, pazarlık yaptık iki kişi için. kırk beş dolara kadar indirdik. E, bu da yaklaşık üç yüz lira falan yapıyor. Yani kişi başı üç yüz T L'ye uçacağız. Bu şekilde fiyatlar böyle.
Teşekkür ederim size Hanım.
Rica ederim.
Şimdi manzaraya bağlanıyoruz. Bir de uçan insanlar var. Birazdan uçacaklar.
O da bağıra bağıra gitti zaten. <laughs> yüz bahta yirmi lira veriyorsun. Tayland'da sevdim diyorsun.
Canı sağ olsun. Canı sağ olsun.
<laughs> Ya hadi git ya.
Su veriyor. Ya ben burada tuvalet kağıdı gördüm.
Bana bak.
Herkes ayak masajı.